Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bildiğiniz gibi bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü, herkes heyecanla akşamı bekliyor ve dizimize yeni oyuncular katıldığını da diğer videolarımda sizlere bildirmiştim. İşte Balca karakterini canlandıracak olan İlayda Çevik'in Sen Çal Kapımı setinden ilk görüntüleri geldi. Bakalım İlayda Çevik nasıl bir karaktere hayat verecek? Kötü bir karakter mi olacak yoksa iyi birisi mi? Tüm fanlar Balca karakterinin kötü olacağını söylüyor. yirmi ikinci bölümden itibaren, e, kadroda bulunacak olan oyuncumuzun nasıl bir rol, e, alacağını göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik ise sizler için setten gelen yepyeni kareleri paylaşıyorum. Bugün gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolar paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise hoşça kalın.